Bak şurada da bir tane kaldı, onu da üfle. Ama dileğini tut. Biraz daha kuvvetli. Mutlu yıllar aşkım.
Oh canım benim.
İşte bu be! <laughs> Budur ulan be! Budur Faruk! Aferin lan! Aferin sana be! İşte bu orta sahadan attı gol oldu Faruk. Helal olsun sana be!
Ben bir şey yapmadım abi. Her şeyi sen planladın.
Ulan koğuşta yangın çıkardım ya. Az daha kendim de yanıyordum ha.
<laughs> Ölmediysen güçlenmişsindir abi.
Çok zordu Faruk, çok zordu. 4 sene. O kara delikte güçlenmek çok zordu Faruk. Ama bilendim. Çok pis bilendim onlara. Ben bu 4 senenin hesabını sormaz mıyım Faruk?
İşte beklediğim şey. Ne yapıyoruz abi? Hangisinden başlıyoruz?
Kura çekelim. Ha? Bakalım kim çıkacak? Hakkı, savcı, Yiğido, ailesi, ne bileyim. Piyango kime vurursa. Oh be! Bu ne lan? Nazar boncuğu mu taktın arabaya? Ha, boncuk mu taktın lan sen arabaya? Boncuk mu taktın sen? Özledin beni. Özleyeceksin tabii. Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.